Karanfil oylum oylum, aman aman, ben yandım aman, geliyor selvi boylum. Selvi boylum gelince aman aman, ben yandım aman, şen olur benim gönlüm. Amanlar olsun, kaderleri olsun, ne olursa olsun, her gün böyle olsun. Karanfil olacaksın, aman aman, ben yandım aman, sararıp solacaksın. Ben hakime danıştım, aman aman, ben yandım aman, sen benim olacaksın. Amanlar olsun, kaderleri olsun, ne olursa olsun, her gün böyle olsun. Amanlar olsun, kaderleri olsun, ne olursa olsun, her gün böyle olsun.
TRT Türkü dinleyicileri için GAP Diyarbakır Radyosu stüdyolarında hazırlayıp sunduğumuz bugünkü Seher Yeli programını sizler için Gülistan Fırat hazırladı. Ses almada Uğur Ekmekçi, sunucunuz ben Bahar Uygur. Türkü dolu günler diliyoruz. Hoşçakalın.
Seher Yeli. Yalnız kaldığınızda,
İçiniz sıkıldığında,
sesinizi duyacak bir dost,
başınızı yaslayacak bir omuz aradığınızda,
hani birileriyle konuşmaya ihtiyaç duyduğunuzda,
hani bir şeyleri paylaşmak istediğinizde,
biz hemen yanı başınızdayız.
gözünüz, kulağınız, sesiniz,
Arkadaşınız, dostunuz, sırdaşınız. TRT.
radyonuzun olduğu her yerde.
Saat 7. Haberleri veriyoruz. Cumhurbaşkanlığı kabinesi bugün yoğun bir gündemle toplanacak. Rusya-Ukrayna savaşı toplantıdaki öncelikli gündem başlıklarından biri olacak. Toplantıda ekonomi ve diğer iç gelişmeler ele alınacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Pakistan Başbakanı seçilen Şahbaz Şerif'le bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Cumhurbaşkanı Erdoğan görüşmede Pakistan Meclisi'nin takdiri çerçevesinde başbakan seçilmesi münasebetiyle Şahbaz Şerif'e tebriklerini iletti. Seçim sonuçlarının dost ve kardeş Pakistan halkı için hayırlı olması temennisinde bulundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye'nin köklü tarih, dostluk ve kardeşlikle bağlı bulunduğu Pakistan'daki gelişmeleri yakından takip ettiklerini söyledi. Türkiye olarak Pakistan'a ellerinden gelen her türlü desteği bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da vereceklerini vurguladı.
Avrupa Birliği Dışişleri Bakanları Rusya'ya yönelik yaptırımları görüşmek üzere Lüksemburg'da bir araya geldi. Rusya'ya yönelik enerji yaptırımları konusunda uzlaşı sağlanamadı. Avusturya Başbakanı Karl Nehammer da Rusya Devlet Başkanı Putin'le Moskova'da bir araya geldi. Putin'in İstanbul'da başlayan barış görüşmelerine hala güvendiğini, bu hususta Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la görüşeceğini söylediğini aktardı. Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski, Rus güçlerin Ukrayna'da kimyasal silah kullanabileceklerini belirtti. Bu tehdidi çok ciddiye alıyoruz. Rusya'ya yaptırımlar ağırlaştırılmalı dedi. Pentagon Sözcüsü John Kirby de Rusya'nın Ukrayna'nın Mariupol kentinde kimyasal silah kullandığı iddialarının endişe verici olduğunu söyledi. Kirby, Rus güçlerinin Mariupol kentine bir kimyasal mühimmat attığını iddia eden sosyal medya paylaşımlarının farkındayız. Şu anda teyit edemiyoruz. Durumu yakından izlemeye devam edeceğiz, dedi. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ, stokçuluk yapanlara ilişkin cezaların artırılacağını söyledi. Bakan Bozdağ, Suudi gazeteci Cemal Kaşıkçı cinayeti davasının Suudi Arabistan'a devrinin tamamen yasaya uygun olduğunu da belirtti. Kahramanmaraş'ta 13 yıl önce helikopterin düşmesi sonucu yaşamını yitiren Büyük Birlik Partisi'nin kurucusu Genel Başkan Muhsin Yazıcıoğlu ve beraberindeki 5 kişinin ölümüne ilişkin yeni bir iddia ortaya atıldı. Yazıcıoğlu ailesinin avukatları kazadaki helikopterin askeri jetle takip edildiğini, jet pilotunun da FETÖ-PDY'den yargılandığını öne sürdü. Amerikan yönetimi Çin'e karşı mücadelede kilit önemde gördüğü Hindistan'la kapsamlı görüşmeler gerçekleştirdi. Amerikan Başkanı Joe Biden, Hindistan Başbakanı Modi ile görüştü. Yapıcı ve samimi geçtiği belirtilen bir saatlik görüşmede Rusya'nın Ukrayna'yı işgali başta olmak üzere küresel salgın, bölgesel ve ikili ilişkiler ele alındı. Ukrayna'daki sivillere yönelik saldırı korkunç ve endişe verici olarak tanımlandı. Ve hava durumu Marmara'nın doğusu, İç Anadolu'nun kuzeyi ve doğusu, Karadeniz, Doğu Anadolu'nun kuzeyi ve batısıyla Kahramanmaraş, Osmaniye, Muş, Bitlis, Kilis, Gaziantep, Adıyaman, Siirt, Batman ve Diyarbakır çevrelerinin yağışlı geçeceği tahmin ediliyor. Doğu Karadeniz'le Sivas, Yozgat, Ordu, Tokat, Erzincan, Erzurum, Tunceli, Bingöl, Muş ve Ağrı çevrelerinde yerel olarak kuvvetli olacağı tahmin edilen yağışların genellikle yağmur ve sağanak, Karadeniz'in iç kesimleri, İç Anadolu'nun doğusuyla Doğu Anadolu'nun kuzeyinde karla karışık yağmur ve kar şeklinde olması bekleniyor.
Yürü ERBAA Seyahat yürü. Kırmızı ışıkta geçtin ERBAA Seyahat.
Hava sıcaklığı doğu kesimlerde hissedilir derecede azalacak.
ERBAA Seyahat geçtin kırmızı ışıkta.
Haberleri dinlediniz.
Murat Bey peynirleri iftar saatlerini sunar.
Sayın dinleyiciler, şimdi bazı illerimizin iftar vaktini veriyoruz. Kars 18.50, Erzurum 18.56, Diyarbakır 18.58, Trabzon 19.04, Adana 19.17, Ankara 19.30, Kütahya 19.41, İstanbul 19.47, İzmir 19.51, Edirne 19.57.
Murat Bey peynirleri iftar saatlerini sundu.
TRT Türkü'de sabah.
Hoş geldiniz, mutlu sabahlar. 12 Nisan 2022 Salı, haftanın ikinci gününe uyanıyoruz. Yeni bir günün sabahında sizlerle birlikteliğimiz başlıyor. Anadolu'nun ezgileriyle yola çıkmaya hazırsanız bizler mikrofon başındayız. Efendim programı sizler için Kerem Bulut hazırlıyor. Kumanda masasında Cüneyt Mersineoğlu görev yapıyor. Mikrofonda ben varım, Pınar Kundakçı Temel. Saatler 10'u gösterene dek hafta içi her gün olduğu üzere İstanbul Radyosu'ndan TRT Türkü'de sabah programında canlı yayında sizlerle birlikteyiz. Neler yapacağız beraberliğimizde ilk kez dinleyecek olanlar için duyurmuş olalım. 7.30'da karayollarındaki son durumu aktarıyoruz. 8'de hava durumu bilgilerini paylaştıktan hemen sonra istekler saatini başlatıyoruz. Sosyal medya hesapları üzerinden, Facebook ve Twitter üzerinden TRT Türkü sayfasına gelen iletilere yanıt veriyoruz. Sevdiklerinizle, yakınlarınızla, dostlarınızla türkülerde buluşuyorsunuz. Hazırlamış olduğumuz bir repertuar var. Sıradaki türkü sizin diyerek istekler saatine 8'den sonra başlayıp 10'a dek de devam ediyoruz. Anadolu'nun en güzel yörelerinden yine seçildi sizler için türküler. İşte onlardan biriyle bir İstanbul türküsüyle başlayalım bugünkü programımıza. Muzaffer Sarı Sözen'in Nuri Halil Poyraz'dan derlediği türküyü Hüseyin Turan söylüyor. Sendeki kaşlar bende de olaydı. Kaşları senden, lastığı benden. Ela gözlü küçük hanım, ayrılamam ben senden.
Ceviz oynamaya geldim odana. Nişanlında bu mu derler adama?
Dayanamam senin kara sevdana. Aman aman olmuyor, eş eşini bulmuyor. Kara yağız genç olan niye gönlün olmuyor? Aman aman olmuyor, eş eşini bulmuyor. Kara yağız genç olan niye gönlün olmuyor? Asker bayrağını burca diktiler. Küçücük yarimi asker ettiler. Ben doymadan o yarı de alıp gittiler. Aman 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 olmuyor, eş eşini bulmuyor. Kara yağız genç olan niye gönlün olmuyor? Aman aman olmuyor, eş eşini bulmuyor. Kara yağız genç olan niye gönlün olmuyor?
Ceviz oynamaya geldim odana sanatçımız Tülin Berbergil'den dinlediğiniz Nezahat Bayram'ın Adnan Türköz'den derlediği bir Kayseri türküsüydü. 7.13 birlikteliğimiz başladı. İstanbul Radyosu'ndan TRT Türkü frekansında TRT Türkü'de sabah programındasınız. 12 Nisan 2022 Salı, haftanın ikinci günü, Ramazan ayının 11. günü hepimiz için sağlıkla, huzurla, bereketle geçireceğimiz bir gün olsun diyelim. İstanbul'da açılışı yaptık, Kayseri'ye gittik ve şimdi Kilis'e uzanalım. Nevin Akol'dan alınan yine onun derlediği türküyü sanatçımız Ali İbicek'ten dinleyelim. Zeytin yaprağı yeşil, altında kahve pişir. Beni sana vermezler, aklın başına devşir.
Zeytin yaprağı yeşil, aman bir yar elinden. Altında kahve pişir, yandım bir yar elinden. Seni bana vermezler aman da bir yar elinden. Aklım başıma devşir oy nerelere gidem elinden. Aman bir yar elinden, yar el yar elinden. Oy seni sallamayın da aman da bir yar elinden. Zülüfünün telinden oy nerelere gidem elinden. Aman bir yar elinden, yar el yar elinden. Yar bahçeye girdin mi? Aman bir yar elinden. Sevdiğini gördün mü? Yandım bir yar elinden. Sevdiğini görünce aman da bir yar elinden. Saçlarını ördün mü oy nerelere gidem elinden. Aman bir yar elinden, yar el yar elinden. Oy seni sallamayın da aman da bir yar elinden. Zülüfünün telinden oy nerelere gidem elinden. Aman bir yar elinden, yar el yar elinden.
Olmadan ben yandım. Has bahçenin gonca gülü aman, sararıp da solmadan ben yandım. Eşim eşim gel gel, uğrum uğrum gel gel, can yoldaşım gel. Eşim eşim gel gel, uğrum uğrum gel gel, can yoldaşım gel. Yürü dilber yürü aman aman, saçın sürünsün aslanım ben yandım. Aç biraz gerdanın aman aman, sinem görünsün aslanım ben yandım. Eşim eşim gel gel, uğrum uğrum gel gel, can yoldaşım gel. Eşim eşim gel gel, uğrum uğrum gel gel, can yoldaşım gel.
Açıl ey ömrümün varı badı sabah olmadan bir Mersin türküsüydü Tülay Örten'den dinlediğiniz. Cavit Erdem'in Hüseyin Saydam derlemiş olduğu türküydü. 7-19 saatimiz İstanbul Radyosu'ndan programımız devam ediyor. Yeni bir günü bu türkülerle karşılıyoruz. Yeni bir güne daha yola çıkıyoruz. 12 Nisan 2022 Salı. Günaydın, hoş geldiniz diyelim ve bir Muş türküsüyle de programımızı sürdürelim. Muazzez Türüng'den alınan türküyü Tansu Ölçen söylüyor. Mektebin bacaları ders verir hocaları. Kim yarimi överse odur birincileri.
Mektebin bacaları Vay le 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 vay le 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 vay le le vay. Ders verir hocaları, uyanman can kurban. Kim yarini sorarsa vay le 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 vay le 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 vay le le vay. Odur birincileri, uyanman can kurban. Kim yarimi sorarsa.